Esselamu Aleyküm. Bütün esenlik ve güzellikler üzerinize olsun. Emsile derslerimizin üçüncüsündeyiz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ey ilim talipleri, ilim, ilim öğrencileri. Talebe diyoruz. Talebe demek arayan, koşturan, bütün isteğini bir meseleye yoğunlaştıran demektir. Bu açılardan çok kıymetli bir kelimedir. Talep eden. Bu öğün, öğrenci kelimesinin başındaki ö de aslında akıl, değil mi? Öğün, us, aklını çalıştır, kafanı çalıştır. Öğrenci aklını çalıştıran, kafasını çalıştıran, öğretmen, aklını kullanan kişidir. O yüzden biz de aklımızı kullanalım, kalbimizi kullanalım tabii ki. Gerçi aklı kullanmak diyoruz, kalp için ise farklı kelimeler kullanabiliyoruz. Akıl ve kalp birliğinde ilim yolculuğumuza devam edelim. Mensarun. Şimdi daha önce görmüştük hatırlarsanız bir e, mastar gayri mimi vardı. Nasran. Mastar gayri mimi. Yani mimsiz mastar. Bir de mimli mastar var. Mensarun. Neymiş bu? İsmi zaman, ismi mekanmış. Yani zaman ve mekan ifade eden kelimeleri bu kalıpla anlatıyoruz. Değil mi? İşte mektep diyoruz mesela. Yani yazmanın, okumanın olduğu yerler. Veya e, meclis diyoruz. Oturulan değil mi? Celese oturulan yer. Meclis. Veya secde, secde edilen yer mescit. Bakın başına mim getiriyorsunuz kelimenin başına. Ve o yer oluyor, o zaman oluyor. Mastar mimi oldu bakın bu şimdi. Mastar mimi. Manası yardım edecek zaman, yardım edecek mekan. Bakın. Yardım edecek zaman, yardım edecek mekan. Yardım etmek. Hepsi işin içine dahil oluyor. Demek ki bu tür zaman ve mekan ifade ederken bu kalıbı kullanacağız. Şimdi de min sarun var. Bakın dikkat ederseniz. Şimdi burada fetaydı. Burada ise esre oldu. Min sarun. Bu ne? Bu ismi alet. Yani onun aletini bildiriyor. Manası yardım edecek alet. Ne gibi? Mesela işte fetaha açtı demek. Fetaha açtı. Bu da yardım etme aleti oluyor tabii. Fetaha açtı. Miftah, bakın onun kalıbına getirelim. Miftah. Ne olur o zaman? Açan alet. Yani anahtar. Anahtar için biz miftah deriz. Açma aleti. Veya darabe vurdu. Midrap derler mesela. Midrap. Midrap nedir? Vurma aleti. Bu tenis oynanıyor. Tenis oynarken topa sürekli vurduğu için rakete midrap diyorlar mesela. Veya çok karıştırdığı için mikser diyorlar mesela. Mikser. Değil mi? Karıştırma aleti. Nasraten bu da bakın e, nas, bu da mastar yine. Binayı merre ama bu sefer. Yani bir kere yardım etti. Müfret yine manası bir kere bakın. Bir kere yardım etmek. Değil mi? Mesela diyorsunuz ki tek celsede boşan diyorsunuz. Celseten. Bakın celseten. Celsetün de diyebilirsiniz.
Tek celsede boşan, yani tek oturumda boşandı. Mesela bunu ifade etmek için biz mastar binayı merre kalıbını kullanıyoruz. Celese otur demek. Celseten oturum. Manası bir kere yardım etmek oldu. Nisraten, bakın nasraten vardı, bir de nisraten var. Bu da mastar binayı nev'i. Neymiş bu da? Türünü bildiriyor mastarın. Yani mesela cilseten derseniz o zaman bir şekil oturma olur. Yani kralın oturması gibi veya çocuğun oturması gibi. Değil mi? Oturma var, oturma var yani. Herkesin yiğit oturuşundan belli olur. Bu da benim sözüm olsun. Cilseten orada bir oturma şeklinden bahsediyor bakın. Mastar binayı nev'i. Müfret yine manası bir türlü yardım etmek, bir çeşit yardım etmek oldu. Bak. Bir türlü, bir çeşit. Nusayrun, Nusayrun ismi tasgir. Bakın sığar. Sığar küçük demek. Saggara ismi tasgir, küçültme. Değil mi? Ayşecik deriz biz mesela. Ömercik, Ahmetcik. Bu küçültme, Yusufcuk. Müfret yine. Müzekker. Bu da yardımcık oluyor yani. Manası yardım etmecik biraz. Yani çok az bir yardım ediyor. Yani yine bir er diyelim buna. Bir er. Yardım etmecik bir er. Yani bir, yok bu biraz. Yani yardım etmecik bir er. Biraz yani ufak bir yardım bu. Yine bahsettiği o. Biz buna Abdün değil mi? Ubeydun deriz mesela. Kulcuk yani. Hasan mesela. Güzel. Hüseyin'ün. Bakın güzelcik. Bu şekilde. Ömer mesela yaşayan. Umeyr. Ömercik gibi kelimeler kullanıyoruz. Nasriyün bu da mensubiyet bildiriyor. Zaten bu Y mesela Süleymaniye, Selimiye, Selim'e ait, Süleyman'a ait demek. Nerelisin? İzmiriyün, İzmiri, İzmirli mesela. O sonlardaki hep Y nispet y'si mensubiyet ifade ediyor. İsm mensup yine müfret, yine müzekker, manası yardım etmeye mensup bir er. Bu da yardım etmeye mensup. Yine Hristiyanlarda İsa Aleyhisselam'ın yardımcılarına bu tür ifadeler kullanılıyor. Ona yardımcı olması açısından. Ensar da buradan gelir. Peygamberimize yardım ettikleri için. Ensar, yardımcılar.
Nassarun. Nassarun mübalağalı ismi fail bakın. Mübalağalı ismi fail. Yani çokça yapan o işi. Biz burada Türkçe'de mübalağayı abartmak şeklinde alıyoruz da burada çokça, fazlaca, zirvesinde. İsmi fail. Müfret müzekker yine. Manası mübalağalı yardım edici bir er. Mübalağa ile yardım edici bir er. Yani çokça yardım eden. Bir işi çok yapan kişiye de o meslek erbabı olması açısından, her gün o işle meşgul olması açısından bu tür kalıplar kullanılabiliyor. Mesela neccarun diyoruz marangoz için. Çok o işi yaptığı için veya cezzarun kasap. Çok kesme biçme işleriyle uğraştığından dolayı. Hatta kezzabun çok yalan söyleyen, değil mi? Kezzab yalan işle çok fazla meşgul olmasından dolayı. Ensaru bu da ismi tafdil. Yine müfret, yine müzekker. Manası ziyade yardım edici bir er. Bu da ziyade çok, en fazla. Bunu biz en çok nerede biliyoruz? Allahu Ekberu değil mi? En büyük Allah. Yalnız İngilizce'de bir farkı var. İngilizce'de bir kıyas yapma, karşılaştırma, den daha çok, den daha büyük manasına gelen var. Bir de en büyük, en çok. Türkçe'de de yapıyoruz bunu. Arapçada bu var ama aynı şekilde ifade ediliyor. Yani ensaru hem en çok yardım eden hem de karşılaştırarak birisinden, şundan daha çok yardım eden manalarına gelebiliyor. Son iki kalıbımız kaldı. Bunlar da me ensarahu ve ansirbi. Bu ikisi de taaccüp bildiren ifadeler. Ne kadar çok yardım etti, ne acayip yardım etti, ne ilginç yardım etti filan gibi böyle. Oradaki hadiseyi biraz daha şaşırma ifadesiyle anlatıyor. Fiili taaccüp evvel. Bu birinci taaccüp. Müfret yine, yine müzekker yani tekil ve eril. Gayip, burada olmayan o. Bakın hü zaten. Manası acip yardım etti ona bir gayip er. Ona ne acayip yardım etti. Ne acayip gelecek. Acayip bir şekilde yardım etti. Çok şaşırdık. Ve ansir bihi. Bu da aynı. Yine şaşırma kalıbı. Fiili taaccüp sani diyor bakın zaten. Evvel değil mi? Birinci. Tani ikinci. Müfret yine tekil. Müzekker yine eril. Gayip o. Manası ne acip yardım etti. Ne acayip yardım etti. Ona bir gayip er. Bu da şaşırma ifade ediyor. Şimdi biz burada yirmi dört kalıp gördük. Bakın bunların hepsini tekrar edebilirsiniz. Yalnız zaten şimdi tek tek birinci maziden başlamak şartıyla ileride hepsini tek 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 okuyacağız. Üzerinde duracağız. Tekrar edelim. Allah muvaffak kılsın cümle.